Herkese merhaba. Evde dikiş imkanım yok, dikiş makinem, dikiş setim yok veya yüzüme sütyen takmak istemiyorum diyenler için bugün size evde dikişsiz yapabileceğiniz iki maske örneği göstereceğim. Evde yaptığınız maskeler yine özellikle taşıyıcıysanız veya hastaysanız virüslü tükürüklerin başka insanlara ulaşmasını engelleyebilir. Bu nedenle dışarı her çıktığınızda lütfen maskenizi takın. Ev yapımı maskeleriniz birkaç kattan oluşmalı ve yıkanabilmeli. Bu maskeler yüzünüze iyi oturmalı ancak nefes almanızı zorlaştırmamalı. Bu bilgileri Amerika'nın Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri olan CDC'den aldım. Orada dikiş makinesi olanlar için de patronlar verilmiş. Ancak biz bugün dikiş makinesi olmayan durumlarda nasıl maske yapabiliriz onu göstereceğim. İlk maske için ihtiyacınız olan şeyler pamuklu bir bez veya bandana, bu 50'ye 50. Kahve filtresi, bu olmak zorunda değil ama önerilmiş. İki tane de lastik toka. Ben çok ince lastik seçtim kulaklarımı acıtmasın diye. Evde bulduğunuz lastiklerle de yapabilirsiniz. Bir de makas. Kahve filtresinin altını şu şekilde keseceğim. Daha sonra örtümü ortaya doğru katlamaya başlayacağım. İkinci katı da yapacağım. Şimdi lastik tokalarımı iki yanına geçireceğim. Ortada 15 santim kadar mesafe kalması lazım. İşte böyle şeker gibi bir şey oldu. Şimdi bunları da tekrar ortaya doğru katlayacağım. Eğer yeterince uzunsa gene bu kısımları tokalardan geçirebilirsiniz. İkinci seçenek ise yine bir pamuklu tişörtü kullanarak maske yapmak. Bunun için ihtiyacınız olan tek şey pamuklu bir tişört ve bir makas. Öncelikle alttan 20 santim kadar bırakarak tişörtü kesiyorum. İşte bu kadar. Daha sonra bunu da ikiye katlıyorum. Ve bu şekilde buradan yaklaşık 15 santim kadar gidip bir dikdörtgen keseceğim. Böylece tepede kalan kısımlar bağlar olacak, önde kalan kısım maskem olacak. Kestikten sonra aynen böyle gözükecek. Bu kısmı çöpe atmayı önermişler ancak benim kumaşım ince ve iki kat yeterli olmayacağı için ben bu ekstra katları da maskemin içine yerleştireceğim. Hop, yan çeviriyorum. Şimdi bu uçları da keserek bağlarımı oluşturabilirim. İpleri de kestikten sonra ekstra katmanları içine yerleştirdim ve maskem hazır. Çok katlı yaptığınız bu maskeler sizi şu an piyasada sıkça rastladığımız o çok ince kağıt maskelerden daha iyi koruyacaktır. Ev yapımı maskeleri de yine ıslandıkça değiştirmek, 60 derece su ve deterjanla gerek makinede gerek elde yıkamak çok önemli. Doğru maske kullanımı üzerine yaptığım videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.